Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dur, AFK aldığım için şey attı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Ömer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte ikili Bedwars ama 1.19'da, neden 1.8'de değil? Çünkü 1.8'de yaptığımda direkt oyundan çıkıyor. O yüzden 1.19'da oynayacağım. Ama 1.19'da 1.8 arasında pek bir fark yok. Sadece eğilme süreleri var. Bir de kılıçla sol tık yaptığında kılıçla savunuyor. Aslında 1.8'de bedava kalkan oluyor. Ama kalkan kadar iş yapmıyor. Yine de sizi uçuruyor. Öyle bir yanı var. Ben direkt elmasları bridge yapıyorum. Elmaslar benden. Bir tane de altın elma ne olur ne olmaz. Doğru yere mi gidiyorum şu anda? Aynen. Hayır. Koymadı. Çünkü Happy Holidays'te sürekli şey düşüyor. Hediye düşüyor üreticilerden. Mesela şu anda elmas üreticisinden bir tane düşmüş. Şu anda ikimize de geldi. Bir daha girsin. Üreticiye girmiyor mu? Aa, blok beleş. Kaç tane? 3 tane. Beleş değil. Ben gidiyorum ortaya. Elmas adalarından vazgeçtim. Ortaya direkt zümrütleri oynayacağım ben. Yalnız bu maviler nasıl savunmuş o yatağı öyle? Arkadaş bu nasıl bir yol ya? Sen nereye gidiyorsun lan? <laughs> Düştü. Lan. Bir yerde. Hayır, düştüm. Oy, düşürdü adamı.
Şöyle çıkalım bakalım. Şuradan bir çapraz hızlı yol. Bakalım, alalım biraz diyeceğim de bir çıkabilirsek Allah'ın izniyle. Aha bak yine geliyor. Ben neden buraya atladım? Oradan geçiş vardı. Hayır, bizi kıracak. Ha, tamam, siz engellersiniz onu yani. İnç. İnç ne la? Adam inç dedi. Kırıyor, hayır. Onu yenemezsiniz. Ya siz nasıl bir şeysiniz ya? Bir de ölüyorlar ha. Bir de öldürüyor. Çakala bak sen. İlk elenen takım biz mi olacağız? Hayır, olmayalım. Olmasın böyle bir şey. Hayır, geliyor. Olamaz. Mickey Mouse. Görüşürüz Mickey Mouse. O ne? Bir emerald. Güzel beleş. Ben kazma balta falan alacağım. TNT de alacağım. Ben bunları kırmaya gideceğim. Potions, görünmezlik ve zıplama. Hı. Görünmezliği de içeceğim birazdan. Şimdi. İçtim görünmezliği de, artık görünmüyorlar beni. Zıplaya zıplaya gideceğim. Aha. Bu nasıl bir yol? Siz ne yaptınız bu yola? Aga, bu nasıl bir yol?
Ben nasıl yaptım bunu? Ben oynamayı bilmiyorum. Diğer tura geçelim. Ben gideceğim ilk kez. Burası ilk 1.8'de oynadığım arenaydı. Video çekmemiştim arenayı. Kayıt almamıştım. İlk 1.8 girdiğimde burada oynamıştım. Burası hangi harita? Yazma. Neden böyle bir sallanma şeyi var? Ama bize işlemiyor. İşliyormuş. Buradan şimdi hızlıca. Evet. Hop hediye. Aldım hediyeyi. Koyulmamış. Neden geğirme sesi geldi onu anlamadım. Kim geğiriyor ya? Kim geğiriyor? Hop ben kaçar. Hop çakal. Team upgrades. 5 coin kazandım. Şimdi buradan ne alabilirim? Heal pool alalım. Neden? Çünkü alabiliyoruz. Ah, seni hiç görmedim yani kanka. Kimse seni görmedi kanka. What, nasıl oldu? Aha geliyor. Ben de yükselirim aga. Bana doğru yükselme. Hayır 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 hayır. Ben kaçar, ben kaçar. Kaçamaz. Ben kaçamıyorum. Nereye gidiyorsun ya sen? Delirdin mi? Tüm bloğumu bunu harcadım. O kalmış reis ya. Bu adam benim idol ya. O kalmış adam ok. Şöyle.
Hayır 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 hayır. Çok kabasınız. Siz cidden çok kabasınız. Dean 041. Bunun cezasını çekeceksin Dean 041. Dostum. Sen bittin. Güvenli kule yaparak gideceğim. Ama cidden çok kabasın. Miner Fatigue var. Haydi lan sen. İki elmas beleş. 6 gold oha. Şimdi biri girdiğinde bana da gelecek. Evet. Ben de ok alacağım. Normalde hiç almazdım ama yay aldım bakalım. Ama okum yok. Ne? Görünmez. Ben öldürdüm onu. Ya. Neden kimse korumuyor? Ne güzel ok almıştım ya. Ben nereden girmiş ya buradan? Şöyle. Hop. Ben direkt gider. Ben direkt gitmek elmasa. Ya bak yine oldu ya. Böyle gideceğim aga. Yeni yıl oldu ya, artık hediye düşüyor. Elmas cennet, elmas üreticilerinden. Ben geri çıkmam lazım. Şunu da alayım. Tamam. Buradan başlayacağım çıkmam. Hayır. Hiçbir yere konulmuyor. Bu ne? Ama buradan ben de çapraz çıkarım. Bak buraya da konulmuyor. Buraya konuluyordur ama. Heh.
Burada kaldım. Şunu kır. Aldım, güzel. Oh, tamam. Sinir bozucu ses. Sinir bozucu ses. Şunu alayım hemen. Şimdi ne basayım, ne basayım. Miner fatigue basayım. Ve alarm. Yukarıdan geliyorlar. Ya sen Benten misin? O nasıl bir atış öyle? Atladı. Atladı atladı. Miner fatigue. Madenci yorgunluğu aldı. Lan kim hasar görüyor? Ne? Nasıl yatak yok edildi? Ne? Ölmedi mi? Nasıl ölmedi ya? Şimdi bir daha düşürücü oynamayalım ya. Bir bakayım. Çok doğru. Duel var, Sky var. Bir de şans bile oynayalım ya. Diğer videoda da full bunu oynarız. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama. Elmas what? Hepsi elmas. Random kit desek bile zaten bu olacak ki aynısı olacak. Yalnız elmas eşyalar neden? Neden elmas eşyalar default? Guardian, Insane. Şöyle aşağıda inelim. Bu sanki bir oyunda vardı ya. Oha. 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 Bunlardan ne çıkıyordu ya? Bunlardan zırh mı çıkıyordu aynen. Çakın. Gardiyan. Neden ne çıkıyordu? Oha, 32 tane altın elma ne? Ölmeyiz ki. Oha, bunlar ne? Koruma 3. Bu ne? Koruma 1. Oha oha. Renk F F F F F. Ben bunu takarım. Hangi renk sürekli değişiyor neden? What? Nerede sürekli değişiyor rengi? Unreal Super Dice. Neyse, benim yay okum var. Ben rahatım.
Gel bakalım. Of! Düştü mü? Yes, düştü. Ay, efsaneydi. Nereden ne çıkıyordu ya? Hayır. Öl, öl. Hayır, kılıç kırıldı. Sandık da kırıldı. Sandık koydum mu şimdi? Ya sandığımı kırdı. Ben bunu takarım. Grassers Jacket. Ne var? Koruma bir, patlama koruması 2. Hasar aldığımızda şey düşürüyormuş. Ben bunu giyeceğim. Benim kılıcım yok yalnız. Bir tane elmas kılıç geldi. Lan. İki tane demir kılıç. Ne yapacağım ben iki tane demir? Golden apple, apple. Oh, düştü. Aşağı mı düştü? Bir düştü mü? Yok. Düşmemiş ya. Ben biraz ortaya doğru mu gitsem? Ben full oklayacağım. Oğlum, okum yetişmiyor ki. Şu aşağıya bir gitsem. Bu aşağıda da bir şey yok. Ben o zaman ortaya gidiyorum. All chest have been refilled. TNT yağmuru. Hayır. Şimdi ben bunları nasıl alacağım? Kaç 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 kaç. Base'e dön, base'e dön, base'e dön, base'e dön, base'e dön. Ha. Çok hızlı oldu. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Bu tarafta ve bu tarafta bir tane video çıkacak. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.